Mayıs ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %283 ile sivri biberde görüldü. Sivri biberdeki fiyat farkını %278 ile kuru soğan, %217 ile kuru fasulye, %213 ile nohut, %203 ile kuru incir takip etti. Sivri biber ve kuru soğan 3.8 kat, kuru fasulye 3.2 kat, nohut 3.1 kat, kuru incir ve kabak 3 kat fazlaya satıldı. Üreticide 13 lira olan sivri biber 49 liraya, 5 lira olan kuru soğan 19 liraya, 33 lira olan kuru fasulye 105 liraya, 31 lira olan nohut 99 liraya, 170 lira olan kuru incir 515 liraya ve 12 lira olan kabak 35 liraya marketlerde satıldı. Mayıs ayında fiyatı en fazla artan ürün hem markette hem üreticide limon olurken fiyatı en fazla düşen ürün hem markette hem üreticide sivri biber oldu. Mayıs ayında markette 36 ürünün 17'sinde fiyat artışı, 19'unda ise fiyat azalışı görüldü. Mayıs ayında markette fiyatı en fazla artan ürün %22 ile limon ve elma oldu. Limon ve elmadaki fiyat artışını %8 ile kuru üzüm, %6 ile kuru kayısı ve maydanoz takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %49 ile sivri biber oldu. Sivri biberdeki fiyat düşüşünü %39 ile salatalık, %36 ile kabak, %34,5 ile patlıcan izledi. Mayıs ayında üreticide 28 ürünün 8'inde fiyat artışı olurken 13'ünde fiyat düşüşü görüldü. 7 üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü %72 ile sivri biberde görüldü. Sivri biberdeki fiyat düşüşünü %53 ile kabak, %41 ile patlıcan, %36 ile kuru soğan izledi. Üreticide en çok fiyat artışı %112 ile limonda görüldü. Limondaki fiyat artışını %25 ile havuç, %17 ile kuru kayısı, %13 ile marul izledi. Limonda bayramın yakınlaşmasıyla birlikte talepte görülen artış fiyatları yükseltti. Havuçta hasadın bitmesi nedeniyle depolanan ürüne depo maliyetinin eklenmesi fiyatların artmasına neden oldu. Marul ve maydanozda ürün arzındaki azalma fiyatları yükseltti. Yaşanan zirai dondan etkilenen kayısıda üretici fiyatları artış gösterdi. Sivri biber, kabak, patlıcan, domates ve salatalıktaki fiyat düşüşü tarla üretiminin başlaması nedeniyle arzda yaşanan artıştan kaynaklandı. Kuru soğanda ekim alanlarının artması sebebiyle rekolte yükseldi. Üretimdeki bu artış fiyatların gerilemesine neden oldu.